Beyin korteks, beyin dış tabakası diye Yüzde 13-14 fosfat zerinden oluşur. Fosfat zerin. Fosfat zerin. Fosfat kolinden oluşur. Fosfat kolin ham madde. İçtiğinizde bundan günde 3-4 defa bir tatlı kaşığı. Bünyemiz bunu değiştirir, dönüştürür. Fosfat zerine ve beyinde yağ oranı azalırsa psikolojik, nörolojik bir sürü sorun ortaya çıkar. Şimdi bu fosfodedil kolin, fosfat ve trimetil var. Fosfata bağlı. iki tane de yağ asidi var. Ne yapıyor? Fosfodedil zerine dönüşüyor. Beyinde hasarı oraya hücreleri tamir ediyor. Hücrelerin etrafındaki yağ tabakasını yeniliyor vesaire vesaire. Bir çok özelliği var. Koline dönüşür, betayine dönüşür vesaire vesaire. Yani birçok şey değişimde rol oynar.